Hoş geldiniz sevgili dostlar. İnsanlar dünya üzerinde yaşarken bazen doğrular da yapar, yanlışlar da yapar. Çünkü insan zayıf bir varlık. İnsan hata yapabilen bir varlık. Hatta öyle ki bütün insanları Allah alsa, zaman ötesine götürse, cennete cehenneme koysa, herkes cenneti cehennemi görse, belli bir müddet orada yaşatsa, sonra tekrar getirip dünyaya bıraksa, herkes cenneti cehennemi görmüş oldukları halde belli bir zaman peygamber gibi yaşamaya başlarlar, güzel gider. Sonra ağır ağır işler değişir, ağır ağır günahlar başlar, ağır ağır başka işler başlar, isyanlar başlar, başlar. İnsanın varlığı böyle bir şey. İnsan cenneti, cehennemi biliyoruz, biliyoruz ama insan olmanın özelliği bu. İnsan hata yapabilen bir varlıktır. İnsan günah işler ama tevbe etmesini de bilir. Tevbe etmesini bilir, arkasından da o günahı tekrar etmemeye gayret eder. Yoksa ben günahı işleyeyim, tevbe edeyim, günah işleyeyim, tevbe edeyim. Belki onu da affeder. Evet, ona bir şey diyemeyiz biz. Rabbimin mağfireti o kadar geniş ki, geniş ama onun mağfireti çok geniş diye de bol bol günah işleyelim değil. O mantık yanlış tabii ki. Günah işlememeye gayret. Günahlara karşı sabır, sabır, sabır. İbadette sabır, musibetlere karşı sabır. İnsanlar sabır içerisinde olmalı. Ama kendini unutmamalı. Dediğim gibi cenneti cehennemi görmüş olsalar bile yavaş yavaş duygular, düşünceler, hareketler, ibadetler değişir, azalır, çoğalır. Demek ki insan olmanın, hani beşer diyoruz, beşer şaşar diyoruz. Evet, beşer şaşar ama beşer şaşar fakat yolunu bulmasını da bilir. Mümin basiret sahibidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Basiret sahibidir. Yani ne zaman, nerede, ne yapması gerektiğini az çok bilendir. Rabbim o bilenlerle beraber olmayı, sevdikleri arasında yaşamayı, sevdikleriyle beraber haşrolmayı bizlere nasip etsin inşallah. Teşekkür ederim.